Cumhuriyet Halk Partisi baba ocağı, ay yıldız demokrasinin kalesi. Cumhuriyet Halk Partisi geleceğin.
Bizim hikayemiz salonlarda yazılmadı. Bizim hikayemiz sokaklarda, işte burada, meydanlarda, halkımızla, üyelerimizle birlikte yazıldı. Bizler gücümüzü koltuklarımızdan değil, bizler gücümüzü örgütümüzden, mücadelemizden, halkımızdan alıyoruz. Biliyoruz ki bu ülkenin kurtuluşu bir avuç insanın değil, milyonların cesaretiyle mümkün oldu. Ve biz de bugün aynı cesaret, aynı inanç, aynı kararlılıkla yolumuza devam ediyoruz. Yine sokaktayız. Halkımızın yanındayız. Sıkıntılarını dinliyoruz. Onlara çözüm üretecek olan yine bizleriz. Bugün asgari ücretlinin çalışma saatini de, emeklinin geçim derdini de, öğrencinin barınma sorununu da, ücretli köleliğin hükümranlığını da bitirecek olan bizleriz. İşte bu yüzden hayatın her alanında adaleti savunuyoruz. Sadece adliye koridorlarında değil, zaten olmayan. Aynı zamanda gelir dağılımında adaleti de savunuyoruz. Halk edeceğiz. Bizim yolumuz cesaretin, mücadelenin ve dayanışmanın yoludur. Bizim yolumuz halk iradesine sahip çıkanların yoludur. Bizim yolumuz Cumhuriyeti kuranların, bu memleketi kimsesizlerin kimsesi yapanların yoludur. Değerli arkadaşlar, büyük önderimiz ve kurucumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü hatırlatmak istiyorum. İki Mustafa Kemal vardır. Biri ben, et ve kemik. Geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir.
O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülkü için savaşan aydın bir topluluktur. O Mustafa Kemal sizsiniz. Hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. Biz bugün bu fikirleri ve duyguları taşıyarak yolumuza devam ediyoruz. Yürümek yetmez, koşacağız. Koşmak yetmez, kanat çırpacağız. Ve elbet bir gün bu ülkeyi hak ettiği özgürlüklerin ve adaletin hakim olduğu yarınlara kavuşturacağız. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Genel Başkanımız Özgür Özel liderliğinde Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte tam yol ileri diyor musunuz? O zaman tam yol, tam yol. Hepinizin ayağına yüreğine sağlık. İyi ki varsınız. Katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tüm örgütümüzü yirmi yedi Eylül Cumartesi günü saat ondan itibaren Çanakkale Belediyesi Kültür Merkezi salonuna davet ediyorum. Sağ olun, var olun.